Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok az malzemeli açma tarifi vereceğim. Gerçekten de yumuşacık, harika bir tarif oluyor arkadaşlar. İlk olarak ne yapıyorum? Yoğurma kabımın içerisine şöyle kuru mayam var. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı yaş maya kullandım. Ee, bunu paket, küçük paketlerde alırsanız bir paket zaten bir yemek kaşığına denk geliyor arkadaşlar. Hemen içerisine suyumu ılıttım. iki su bardağı da ılık su koyuyorum. İçerisine dört yemek kaşığı şeker ekliyorum. bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Güzelce mayamı şöyle karıştırıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Mayam güzelce aktifleştikten sonra içerisine şöyle bir su bardağı sıvı yağ koyacağım. iki adet yumurtanın akını içerisine kıracağım. Sarısını üstü için ayıracağım arkadaşlar. Ee, bir de yumuşamış tereyağına ihtiyacımız var. Bunu da hamurumuz kabardıktan sonra kullanacağız. Hemen şimdi e, mayamız aktifleşmesi için şöyle üzerini kapatıyorum ve mayamızın kabarmasını bekliyorum. Bakın mayamızın nasıl iki katına, hatta üç katına çıktığını görebiliyorsunuz. Mayamız çok güzel bir şekilde kabardı. Hemen içerisine bir su bardağı sıvı yağımı ekledim. iki adet yumurtam var. Hemen yumurtanın beyazını hamuruma karıştıracağım. Sarısını da üzeri için ayırıyorum. Evet. Şurayı alalım hemen. Bakın sarısını da bu şekilde hazırladım. Şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde un kullanacağız. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Ben bunu sade açma yapmayı düşünüyordum. Ee, şimdi patatesli yapmak için e, bir karar aldım. Bakın bunun içinde üç adet patatesimi şöyle küçük küçük doğradım. Üzerine de su koydum ve ocağıma koydum. Bu şekilde daha çabuk e, haşlanıyor. E, acele işiniz olduğu zaman patateslerinizi bu şekilde haşlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üzerine kontrollü bir şekilde kullanacağız unumuzu.
Bakın şu an iki su bardağı un kullandım. üç su bardağını ekledim. dört ve beş su bardağını ekledikten sonra gerisini kontrollü bir şekilde kullanacağım. Evet, yedinci su bardağı unumu da ekledim. Bence bu yeterli çünkü e, biliyorsunuz poğaça hamurunu ne kadar böyle cıvık yoğurursanız, yumuşak yoğurursanız poğaçanız, açmalarınız o kadar güzel olur arkadaşlar. Bakın e, yedi su bardağı ben un kullandım. Bu yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre de değişebilir tabii ki. Şimdi bunu güzelce yaklaşık beş on dakika kadar güzelce yoğuracağım. Ardından kapağını kapatacağım ve mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuz iki katına çıktığı zaman da, e, başlayacağız açmalarımızı hazırlamaya. Çekimi başlattığımı zannettim ama arkadaşlar basmayı unutmuşum. Ben bunları çektim ama patatesimiz sıcakken hemen içerisine böyle bir tatlı kaşığı kadar tuz koydum ve iki yemek kaşığı dolusu da tereyağı attım içerisine. Güzelce bunları sıcakken çırptım. Ezdim böyle ve bakın patates püresi haline getirdim. Daha sonra hamurumuz da iki katı olmuştu, göstermiştim ama, e, söylediğim gibi E, kamera durmuş, çekimi yapamamışız. Onun için biraz şöyle gazı gitmesi için bir, e, bir iki defa karıştırdım hamurumu. Daha sonra şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler aldım. Bezelerimi bu şekilde yuvarlıyorum. Daha sonra bunları geri kalanı hemen daha sonra yapacağım. Şimdi size göstermek için şöyle patateslerimden bakın üzerine şöyle koyuyorum. Daha sonra bunları elimizle açacağız. Bakın şimdi tereyağlı patatesli harcımızı üzerine koyduk ve bunu böyle elimizle açıyoruz.
Daha sonra bunu şu şekilde rulo yapıyorum ve rulolarımı bu şekilde biraz bekletiyorum. Muhteşem bir patatesli açma oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu sade olarak patatessiz yapmak isterseniz de üzerine patates yerine tereyağı koyuyorsunuz. Yumuşamış tereyağı koyacağız. Ee, aynı şekilde tereyağı ile birlikte böyle elimizle açıp bu şekilde sar-, sarıyoruz. Rulo haline getiriyoruz. Bunları biraz böyle bekletiyoruz. Bütün hamurumuzu bu şekilde hazırlayacağız. Biraz hamurumuzun böyle kendine gelmesine, biraz daha mayalanmasını sağlamış olacağız. Şöyle elimizle patatesini yedirerek açıyoruz ve şu şekilde rulo halinde sarıyoruz. Hemen iki tane daha yapacağım. Yapılış tarzını göstereceğim. Daha sonra ben diğerlerini yapmaya geçeceğim. Bakın. Evet, rulolarımızı bu şekilde sardık. Hemen şöyle bir ellerimiz patateslerini aldım. Şimdi ne yapıyorum? Bakın, ilk yaptığımdan başlayayım. Şimdi şöyle ters bir şekilde, bakın şöyle, e, her iki tarafa olacak şekilde uzatıyorum rulomu. Bunu buraya koydum. Hemen diğerine geçtim. Böyle ters bir şekilde bunu da böyle sardım, uzattım ve şimdi ne yapıyorum? Bakın iki tane bezeyi aldım ve şöyle, şurası biraz sündüğü için koptu. Hiç önemli değil. Bunu bir şekilde birbirine doluyorum. Ve daha sonra şöyle birleştiriyorum. Bu şekilde açmaları hazırlıyoruz. İlk olmadı. Hemen size şöyle daha yakından bir tane daha göstereceğim. Bakın. Şöyle hamurumu Her iki tarafa burktum. Diğerinde aynı işlemi yapıyorum. Daha sonra bunları birleştiriyorum ve ikisini birbirine doluyorum. Şu şekilde. Daha sonra buradan birleştiriyorum ve açmamız hazır arkadaşlar. Bu şekilde bütün hamurlarımızı yapacağız. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize dizeceğiz. Daha sonra üzerine ayırmış olduğumuz iki yumurta sarımız vardı. Hemen onları da üzerlerine süreceğiz. Dilerseniz üzerine e, çörek otu, susam, mavi haşhaş da dökebilirsiniz. Daha sonra iki yüz derecelik fırında bunları güzelce kızartacağız ve daha sonra sunum yapacağız. Yapılış şekli bu. Ben hepsini yaptıktan sonra tekrar bir arada olacağız. Açmalarımızı hazırladık bakın. Şimdi hemen yumurta sarımızı üzerine sürelim şöyle. Bu arada fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım. Fırınım da ısınıyor. Hepsini güzelce yumurta sarımızı sürdükten sonra fırınımıza pişmek üzere gidecek açmalarımız. Pazar kahvaltılarına da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Akşamdan yoğurabilirsiniz hamurunu. Hiç sıkıntı değil. Gayet de güzel oluyor. Yumuşacık bir açma olacak inşallah. Hemen şunu da sürelim. Ve fırınımıza açmalarımızı gönderelim. Ve sunumda bir arada olalım. Evet arkadaşlar, açmalarımız pişti. Gerçekten de muhteşem olmuşlar. Ee, ben tadına baktım. Şöyle size de göstermek istiyorum. Bakın tel tel ayrılıyor. İçini de şöyle bakabilirsiniz. Gerçekten de muhteşem. Lezzeti de bir o kadar güzel olmuş arkadaşlar. Ve pamuk gibi zaten şöyle baktığınız zaman İnanın o kadar yumuşak ki elinizde zaten yumuşaklığından elinizde e, kayboluyor. Bakabilirsiniz. Gerçekten de bunu denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.